Merhabalar, hepiniz hoş geldiniz mutfağıma. Bugün sizlere yine birbirinden lezzetli yemekler yapacağım. Eminim sizler de evinizde yapıp deniyorsunuzdur ve sevdiklerinizle keyifle yiyorsunuzdur. Bugün neler mi yapacağım hemen söyleyeyim. Dolma yapacağım ama pazı dolması olacak. Böyle nefis bir şekilde içi kıymalı, üzerine sarımsaklı, yoğurtlu çok hoş bir dolma olacak. Ben de çok seviyorum, oğlum da çok seviyor bu dolmayı. Bakalım sizin çocuklarınız da sevecek mi? Yanında da sodalı çok kolay peynirli bir börek yapacağım. Hemencecik yapabileceğiniz çok kolay bir börek oluyor. Pazı saplarını da değerlendirmek için birkaç tane sebzeyle bir araya getireceğim ve pazı sapı çorbası yapacağım. Bugün üç çeşit yapacağım. Çünkü dolmayı sarmak biraz el oyalayan bir şey olduğu için sizler de biliyorsunuz üç çeşit yaptım. Ama siz yanına hemen bir tatlı yapabilirsiniz. Evet, isterseniz hemen börekle başlayalım. Çünkü böreği hemen fırına verdikten sonra sonra dolmalara başlayacağım. İşte sodalı kolay börek için gerekli malzemeleri söylüyorum. altı adet yufka, iki şişe soda, iki çorba kaşığı tereyağı, dört adet yumurta, bir çay bardağı sıvı yağ, sosu için, içi için iki yüz elli gram beyaz peynir, yarım demet maydanoz. Evet, şimdi hemen önce maydanozları şöyle tezgahımın ortasına alıyorum ve içi için gerekli beyaz peyniri ve maydanozu hemen kıyıp iç malzemesine koyacağım. Beyaz peyniri zaten ufalamıştım. Maydanozu da ince ince kıyıyorum. Maydanoz biliyorsunuz çok faydalı bir yeşillik. Aynı zamanda dereotu da nane de o şekilde. Pazara gittiğimizde her zaman sepetimize aldığımız yeşilliklerden biri. Üstelik de eğer e, yemekten sonra sarımsaklı bir yemek yediyseniz hemen maydanoz çiğneyerek ağız kokunuzu giderebilirsiniz. Böyle de bir püf noktası hemen vereyim size. Şimdi maydanozu ve peynirleri şöyle bir kendi içlerinde karıştırıyorum ve hemen yufkayı, yağı hamur işleriyle ilgilendiğim tezgaha koyacağım. Burada daha keyifli oluyor. Hem insanın beli ağrımıyor, daha eğilmeden sodaları da alıyorum. Eğilmeden gayet güzel bir şekilde böreği yapabileceğiz. Şimdi nasıl yapıyoruz? Önce yağı, yumurtayı ve erimiş margarini şöyle kendi içinde karıştırıyorum. Çırpma teliyle hemen karıştıracağım. İsterseniz mikserde de yapabilirsiniz bu işlemi. Şöyle sıvı yağ, margarin ve yumurtayı çırpıyorum. İç, içine iki şişe sodayı, gördüğünüz nasıl hemen köpürdü. Sodayı da atıyorum. İşte böyle köpük köpük bir harcımız var. Hemen yufkaları tepsiye koyacağım. İçine de peynirleri ve üzerine de bu sosu koyduktan sonra böreği hemen fırına vereceğim. Tepsiyi alıyorum. Tepsinin içine yufkaları koyacağım. İsterseniz hemen tepsinin altını şu şekilde yağlayabilirsiniz. Şimdi üç adet yufkayı üst üste koymuştum. Diğerinde üç tane üst üste koydum. Yani bu koyduğum katta üç adet yufka var. Her katına hiçbir şey sürmüyorum. Yani üç adet yufkayı üst üste koydum. Arasına da peynirli karışımı koyacağım şimdi. Hani normalde yaparken börekleri her kata mutlaka yağ veya işte yumurta, süt her neyse onları koyuyoruz. Ama bunda hiçbir şekilde koymadım. Tek yufka dışta kalacak şekilde diğerlerini hemen üste koyuyorum. İsterseniz bu araya tekrar peynir koyabilirsiniz. Diğer üç yufkayı da açıyorum hemen.
Şöyle karıştıra karıştıra, çok fazla yufka oldu diyorsanız ama çok güzel bir börek olacak. Kabarık kabarık. Hepsini üstüne şöyle katlıyorum, en dıştakilerini. Ve keskin bir bıçak yardımıyla böreğinizin hangi şekilde olmasını istiyorsanız o şekilde kesip sonra üzerine de sosu koyacağım. Şimdi isterseniz hemen malzemeleri hatırlayalım. Ben kesme işlemini yaparken hangi malzemeler gerekiyor? Hemen ekranlarınızda. altı adet yufka, iki şişe soda, iki çorba kaşığı tereyağı, dört çorba kaşığı yumurta, dört adet yumurta, bir çay bardağı sıvı yağ, içi için iki yüz elli gram beyaz peynir, yarım demet maydanoz. Yufkaları kullanacağınız tepsiye üç tanesini yaydıktan sonra peyniri koydum arasına. Sonra tekrar üçüncü yufkayı da, üç tane yufkayı da üstüne koydum. Yapmış olduğum bu yumurtalı, sodalı ve hem zeytinyağı hem tereyağı kullandım biliyorsunuz. Bu karışımı da şöyle her tarafına gezdiriyorum. Şimdi hemen fırına vereceğim. Nefis bir şekilde kızaracak. Şöyle her yanına iyice yediriyorum yufkaların. Evet, artık fırına verebilirim. Evet, böreğimiz fırına gidiyor. Yaklaşık iki yüz derecedeki fırında iki yüz derecedeki fırında yirmi dakika kadar pişmeye bırakıyorum. Ben de bu yirmi dakika